Merhaba, ben Cansu Ayvacı. Umarım herkes iyidir, keyfiniz yerindedir. Bugün size amigurumiye başlama hikayemi anlatmak istiyorum. Belki aranızda başlamak isteyip kendine güvenemeyen, yapamam diyenler vardır. Benimle birlikte amigurumi yapmaya başlayan bir kişi bile olsa bu beni çok mutlu eder. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ben amigurumi ile ilgili herhangi bir bilgiye sahip değildim. Öncesinde eğitim de almadım. Bir gün kitapçıda gezerken gözüme bir kitap takıldı. İncelediğimde iplerle çeşitli bebekler örüldüğünü gördüm. Kitap benim çok dikkatimi çekti. Sonrasında eve gittiğimde internetten araştırma yaptım. Videolar izledim. Yapıp yapamayacağımı çok düşündüm açıkçası. Sonrasında denemek istedim ve bir tığ ve ip aldım. Videolardan denemeye başladım. Bu benim ilk yaptığım amigurumi bebek. Bu şekilde kilitli gözler ve burun almıştım. Ve bu ayıcığı tariften bakarak yaptım. Sonrasında burada görmüş olduğunuz işte tavşan, kuzu, inek, kardan adam, bunları hep internetten tariflerini buldum. Ve gittikçe daha ileriye taşımak istedim açıkçası. Öncelikle ilk yaptığım bebeklerde örgüm çok iyi değildi. Ben de bunu görebiliyordum zaten. Ama yaptıkça eliniz alışıyor. Dikiminiz de daha iyi oluyor. Ben ilk önce satış yapmadım. Çevremdeki arkadaşlarımın çocuklarına hediyeler verdim. Ve bu beni o kadar mutlu etti ki yani o çocukların gözlerindeki sevinci görmek, bebeklere sarılmaları beni çok etkiledi. Çok mutlu oluyordum her defasında ve bunu daha ileriye taşımak istedim. Her mutlu olan çocuk gördüğüm zaman başka bir bebek örmek istedim. Daha tatlı bir bebek örmek istedim. Ve bu şekilde örgülerime devam ettim. En son bir bebek yapmaya karar verdim ve bu şekilde bir sonuç çıktı ortaya. Çok seviyorum. Çok tatlı bir bebek gerçekten. Yani böyle bir şey üretebiliyor olmak çok mutlu ediyor beni. Çocukların bunlarla oynayıp mutlu olduğunu bilmek çok mutlu ediyor. Bu dediğim gibi ilk yaptığım bebek ayıcık ve bu da son yaptığım bebek. Bence isteyen herkes yapabilir diye düşünüyorum. Bundan sonraki videolarımda kendi anladığım şekilde de anlatmaya çalışacağım. İnşallah yararlı olur. Yani inşallah benimle birlikte birkaç kişi de olsa amigurumi yapabilir. Bu şekilde umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.